Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bir önceki videomda bahsetmiş olduğum gibi örgü çiçeklerimle geldim. Bakın şöyle ben bir menekşe çalıştım hanımlar. Çok güzel oldu. Hazır saksıların üzerine menekşe çalışacağız. Şöyle hazır saksım. Hemen menekşemden de bahsetmek istiyorum. Mor menekşem. Çok hoş oldu hanımlar. Bakın şöyle ipim de burada. Gazete kağıdı doldurdum. Çocukların ödev kağıtlarına. Ee, sizler bir önceki videomda uzun uzun bahsetmiştim. Silikon olabilir, çakıl taşı olabilir, gazete olabilir. İstediğiniz yapabilirsiniz. Böyle dikiyorum. Yeşil iple diktim yapraklarımı. Böyle oturtuyorum. Silikonla yapıştıracağım. Sizlere göstermek için yapmadım. Şu kenarlarını silikon dikip dikip e, sürüp yani sıkıp yapıştıracağım. Dikip diyorum. E, böyle çok güzel bir şey olacak. Bakın tek renk koyu yeşile çalışmıştım. Şimdiki menekşemi ise bir koyu yeşil bir de açık yeşil olarak yapraklarını yapacağım. Tam sekiz tane yaprağım var. dördü koyu yeşil olacak. dördü de açık yeşil olacak. E, onu da görün istedim. İnşallah sizler de hangisini beğenirsiniz yaparsınız. Hemen menekşemi şöyle koymak istiyorum. İpim de şuradan çıktı. Ee, hanımlar videolarımda sorun oluyor. Ee, çektiğim zaman mesela düz çekiyorum, yan yüklenmiş oluyor. Bayağı sorun var. Bir türlü sorunu çözemedik, gideremedik daha doğrusu. Ya da çektiğim videoyu yükleyemiyorum. Part bir, part iki şeklinde kendi bölüyor, öyle yüklemek zorunda kalıyorum. İnşallah bu, bu video e, güzel olur. Emeğime karşılık sizlerden de beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Saksım e, küçüğün bir büyüğü. Bakın şu küçük, bu no bir, bu da no iki diye geçiyor. Buna yapacağım. Dilerseniz daha büyüğünü de daha küçüğünü de çalışabilirsiniz. Hemen başlayalım inşallah. Evet bakın ipim şöyle açık yeşil. Açık yeşilden yapacağım. Dördünü, dördünü de koyu yeşil olacak. İki buçuk numarayla öreceğim hanımlar. İpim orta kalınlıkta bir ip. Hemen bismillah. Hemen başlayalım. Altı tane zincir çekiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle yapayım ben. Bakın hemen birincisini aslıyorum, yanına giriyorum. Zincirim içerisine sık iğne yapacağız. beş tane. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemi yaptım. beş tane sık iğne yaptıktan sonra son beşinci sık iğnemi yaptığım yerin içerisine girip kaydırma yapıyorum. Şöyle kaydırıyorum. Başını dolamadan girdim, kaydırarak çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Sonra şimdi bu tarafa sık iğne yaptık. Diğer tarafına, zincirimizin diğer tarafına geçiyoruz. Bu e, kaydırma yaptığımız yere değil, bir yanındakine giriyorum. Sık iğne yapacağım. dört tane olacak. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü sık iğnemi de yaptım. Yaptıktan sonra bu dördüncü sık iğnemin içerisine kaydırma yapacağım. Kaydırmaya ne yapıyorduk? Tığımızın üzerinde sadece ilmeğimiz oluyor. Başını dolamadan giriyoruz. Gelen ipten alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Kaydırmamı yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir zincir kaydırma, bir zincir buraya, kaydırma, bir zincir, bir zincir buraya. Konuşamadım. Evet, e, böyle olacak. Şimdi ne yapıyorum? Bakın, bir tane zincir çektim. Hemen bakın burada. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Buradaki hemen e, sık iğnelerimizin üzerine sık iğne yaparak ilk sık iğnemin içerisine giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım ve yanına ikinci sık iğnemi yaptım. İki sık iğne, sık iğne yapıyorum. Şimdi hemen <clears throat> gelen ipimi doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnemin içerisine girerek içinden ilmeğimi çıkartıyorum. Üç tane ilmeğim oluyor. Üçünü birden çık çekiyorum. Buna da çakma trabzan deniyor. Yalancı trabzan, çakma trabzan, üçünü birden çektiğime başını doluyorum. Hemen yanındakine giriyorum. Üç tane oluyor. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir yapıyorum. Yeniden başını doluyorum. Yine aynı yere giriyorum. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir yapıyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnemin içerisine giriyorum. Burada da birini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Aynı yere tekrardan giriyorum. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Evet. Bakın böyle oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Çektikten sonra hanımlar bakın hemen bunun yanındakine dönüyoruz artık. Oraya giriyorum. Biraz sıkı yapmışım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yeniden aynı yere giriyorum. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir yapıyorum. Biraz e, başları sık iğneleri de sıkı yaptım. Biraz daha yaprağım sert dursun diye. Evet. Hemen yanındakine birini bir, ikisini bir, ikisini bir, hemen onun yanına birini bir, ikisini bir, ikisini bir yapıyorum. Evet hanımlar, bakın dört tane. Yani burada bir, buna da üçlü trabzan deniyor. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir çekmeye de üçlü trabzan deniyor. bir, bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bakın şöyle dört tane. Ortada bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane de bu tarafa yapmış olduk. İpim orta kalınlıkta bir ip hanımlar. Ee, bundan önceki videomda uzun uzun ipimden, saksılardan bahsetmiştim. Biraz kısa kestim, geçtim hemen ama e, oradan da izlemek isteyenler ayrıntılı bir şekilde izleyebilir. İpiniz çok ince olursa küçük olur, çok kalın olursa da güzel olmaz. Uzun uzun bahsetmiştim. Hemen yalancı trabzanımı yapıyorum, yanına üçünü birden çekiyorum. Şimdi de sık iğnelerimde sıra. bir, iki, dört tane yapacağız. üç, hemen buraya da dördüncümü yapacağım. dört yapmış olduk. Bir tane zincir çekiyorum. Bu dördüncü yerine kaydırma da yapabilirsiniz ama ben sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum hanımlar. Hemen bu tarafa doğru gideceğiz. Şimdi bu tarafa da dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. Yaptıktan sonra başını doluyorum. Hemen yanındakini yalancı trabzanımı da yaptım. Hemen başını doluyorum. Devam ediyoruz. Aynı alttaki yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Sadece e, sayı artıyor. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Üçlü trabzan. Hemen yanına birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Yanına değil içine, pardon. Sonra hemen buraya yanına birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Hemen yanı içine birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Dört tane üçlü trabzan yaptım. İkisi bir e, sık iğne, ikisi bir sık iğneye. Şimdi bakın şurada bir tane zincir çektiğimiz yer, başını doluyorum. Hemen oraya giriyorum. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir, birini bir, ikisini bir, ikisini bir yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Yani burada altı tane olmuş oldu. Bakın bir, bir haznenin içine yaptığımız için iki, üç. Şimdi üç tane de bu tarafa yapacağız. Burada yaptığımızın aynısını bu tarafa yapacağız. Şu bir tane zincir çektiğim yerin içine yapıyorum. Bir. Hemen birini yaptım. ikiyi bir olarak sayıyorum. Hemen ikinciyi yapıyorum. İkinci ikilimi yapıyorum. Ve üçüncü ikilimi yapıyorum. Bir, iki. Evet, yapmış oldum. Hemen başını doluyorum. Yanına yalancı trabzanımı yaptım. Şimdi beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş yaptım. Hemen şuraya da bir tane kaydırma yapmak istiyorum. Bir tane zincirimi çektim. Evet, şöyle asılalım. Yaprağımız çok güzel bir şekilde olmuş oldu. Hemen buradan kesiyorum. Evet, yaprağımız gerçekten de çok güzel oldu. Hemen şimdi çiçeğimize geçiyoruz hanımlar. Arkasını da göstereyim. Hemen çiçeğimi pembeyle yapmak istiyorum.
Ee, çiçeğe geçmeden önce diğer yapraklarımızı da hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, ben yapraklarımı tamamladım. dört tane koyu yeşil, dört tane de açık yeşil yaptım. Bu koyu yeşilleri de birleştirdim. Şimdi bu açık yeşilleri de sizlerle beraber birleştirelim. Bunu iki renk yapacağım, yapacağım demiştim. Hemen şöyle bir tane zincirimi çekiyorum. Yaprağımı alıyorum. Düz tarafı bana bakacak. Düzü tersi var. Düz tarafı alıyorum. Hemen buraya sabitliyorum. Aralarda yedi tane zincir çektim burada. yedi zincirle tutturdum. Bunda ise beş zincirle tutturacağım. Birininkini yedi, birininkini beş yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane zincir çektim. Hemen diğerimi elime alıyorum. Şöyle birbirine tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen diğerini alıyorum. Şöyle baş kısmından şöyle tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim hemen. Diğer yaprağımı da alıyorum. Tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hemen yapraklarımı şöyle düzeltiyorum. Evet. Şöyle. Hepsinin dördünün de düz tarafı geldi. Tekrardan başladığım yere birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Ters döndüler. Bakın şöyle olmuş oldu. Hemen buradan makas yardımıyla kestim. İplerimizi sonra içine çektireceğiz. Bakın şöyle oldu hanımlar. Hemen göstereyim. Bakın bu böyle. Bunu da şöyle koyuyoruz. Bakın çok güzel oldu. Bunun hepsi koyu yeşildi morumun. Bu da açık yeşil girdiği için bu da güzel oldu. Bunu da görün istedim. Ben de ilk defa çalıştığım için çok güzel oldu. Hemen bunu da kenara alıyorum şöyle. İplerimi sonra çektiririm. Artık yeşil işimiz bitti. Hemen e, pembe çiçekler yapacağız. Ona başlıyorum. Hemen bir e, biraz ipin ucunu koyacağız ki çiçeklerimizi yapıştırmıyorum. Arkadan bağlayıveriyorum. Öyle kolay oluyor. Dilerseniz yapıştırabilirsiniz. Dilerseniz dikebilirsiniz. Burada size kalmış. Sihirli halkayı en kolay yöntemiyle şöyle yapıyorum. Bakın hemen şöyle bir tane zincir çekiyorum. altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki buçuk numaramı altı tane sık iğnemi yapmış oldum. Tığımı e, bırakıyorum ve iki buçuğumu iki ile devam edeceğim hanımlar. Şöyle göstereyim. E, çiçeğimin daha böyle sık, biraz daha hani küçük durmasını istiyorum ve sık olmasını istediğim için iki ile devam edeceğim. Ortayı da iki buçukla başladım. Biraz sık iğnelerim büyük olsun diye. Çünkü girmesi çok zor oluyor tığın. Gördüğünüz gibi bununla bile giremedim. Şimdi oldu. Hemen kaydırmayla şöyle karşı tarafa geçmiş olacağım. Geçemedim. Takıldı. Ben burayı bir hemen kurtartayım. Evet. Hemen şöyle karşı tarafa geçip gelen ipimizi alıp kaydırarak buraya birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektikten sonra o ilk kaydırma yaptığımız bir, iki, üç, dört, beş, hemen şuraya yanındakine yapalım. beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane çiçeğimizin yaprağı olacak, öyle diyeyim. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Üçlü yapacağız aynı. Üçlü trabzan. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. iki oldu. üç oldu. dört oldu. beş tane yapacağım hanımlar. beş. Sizler daha az veya daha çok yapabilirsiniz. beş tane yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen yine dibine giriyorum. Kaydırarak çıkıyorum. Evet. Hemen bir tane daha zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen yanındakine bakın. Hemen yanındakine birini bir, ikisini bir, ikisini bir yapıyorum. Bir oldu. iki, üç, dört ve beş. beş yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirle iniyoruz, kaydırıyorum ve yeni başlarken de zincir çekiyoruz. Evet. Bakın iki tane oldu böyle. Ben bu yaprağımı beşe tamamlayıp yanındaki zincirlerle beşe tamamlayıp geliyorum. Bakın iki, üç, dört, beş yapıp geliyorum. Ben yaptım. Bakın beş tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir tane zincirle inip buraya kaydırma yaptım. Bir tane zincir çektim ve kesiyorum. Evet, iplerimizi biraz uzun keselim bırakalım demiştim. Çünkü bağlayacağız. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bu ilkimiz. Bakın biraz da sık ördüğümüz için bakın şöyle istediğimiz şekili yaprakların üstünde verebiliyoruz.
Bundan dört tane daha hazırlayıp hemen geliyorum. Ben yapmaya başlamışken ortalarında yaptım hanımlar. Çok güzel oldu. Bakın hemen şimdi bunun ortasında yapacağız. Lif ipiyle yapacağım ortalarını. Sizler dilediğiniz iple de yapabilirsiniz. Fıstık modeli yapacağız. Lif öğrenleriniz mutlaka bilirler. Biraz bunu da uzun bırakacağım. Bu iplerimizi kullanacağız. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincir çektikten sonra buraya böyle fıstık yapacağız. Uzun bırakıyorum. Bu ikinciye. Bakın şöyle biraz uzun bırakıyorum. Gelen ipten doluyorum. Hemen şu ikincinin içerisine giriyorum ve oradan uzunca çekiyorum. Bir oldu. Tekrar doluyorum. Buraya giriyorum. Uzunca çekiyorum. İki oldu. Başını doluyorum. Tekrar giriyorum. Uzunca çekiyorum. Üç oldu. Hanımlar. Hepsini üçünü birden çekiyorum. Buraya iki tane sıkı sıkı zincir atıyorum. Evet. O çiçeklerimizin ortası da aynen bu şekilde oluyor. İpimi hemen çekiyorum. Bakın şöyle. Sonra ikisi ucunu şöyle birleştiriyorum. Bakın çiçeğimizin düz tarafı. Düz tarafına koyuyorum. Arkadan bu iplerimi asılıyorum. Çektiriyorum yani. Çekti. Çıkma olmayacak. Korkmayın. Bu çektikten sonra da bakın şöyle hemen yanındaki pembe ile bu ikisini birbirine bağlıyorum. Yani dikme işlemi, yapıştırma işlemi yapmıyorum. Böyle daha sıkı oluyor. Diğer çiçeklerimi de aynen bu şekilde yaptım. Bağlamış oluyorum. Bakın çok güzel oldu. Böyle yapacağız artık inşallah. Şimdi hemen ben bir yeşil ipimi, iğnemi geçireyim. Yorgan iğneme şöyle iki karış kadar yeşil ipimi geçirdim ben. Ucuna da düğmemi attım. Ee, bunun araları yedi idi zincirlerimiz. Bununki beşti. Hangisinin e, üstte altta olması, olması önemli değil. Şöyle rastgele de koyu yeşil de üstte olabilir. Koyabilirsiniz. Ee, burada benim yapmak istediğim, yapacağım hanımlar şimdi bakın şu yaprakları birbirlerine şuradan şuradan tutturmak olacak. Mesela şuradan e, başlayalım veya açık yeşilden başlayayım. İpim de açık yeşildi. Arkaları zaten gözükmeyecek ama yine de evet öyle yapayım. Bakın şöyle mesela hemen yanındaki yeşile şöyle geçiş yaparaktan tutturacağım. Sabitleyeceğim yani. Bakın hemen şöyle mesela şöyle. Zaten buralarını çiçeklerimiz kapatacak hanımlar. Şey yapmayın. Bakın. Sonra hepsini böyle, tabii bu yeşilin arkasından gideceğim, üstünden değil. E, aynı renk olsaydı üstünden de gidebilirdim. Altından geçip bunu, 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 bunu tutturacağım. Sonra ortalarını birbirlerine şöyle tutturarak geçeceğim. Yine ortalarını da gösteririm size de.
Bakın ben diktim. Şöyle hemen size arkasını da göstermek istiyorum. Şöyle bakın belli açık yerlerden gittiğim yerler do dolandım böyle. Zaten bunları da e, saksımın üstüne koyunca silikonla kenarlarını hep ben yapıştıracağım. E, silikonunuz yoksa başka yapıştırıcılar da var. Onlarla da yapabilirsiniz. Eğer o da yoksa şu çiçeklerimizin altına teller oluyor hanımlar. E, ne diye geçiyor teller bilmiyorum ama o teli sarıp bir beyaz köpüğe, bu saksının içine beyaz köpük yerleştirip oraya saplayıp tutturabilirsiniz. Bu da bir alternatif, öyle de olabilir. Şimdi e, ben şöyle içten içe içe şu yeşil ipimle şöyle geçeceğim. Menekşelerimi buraya bağlayacağım için kolaylık olsun diye ipimle öyle öyle geçip kendime yer yapıp hemen geliyorum. Ben ipim çok kısa kalıncaya kadar bakın şöyle arkasından yol yol gittim. Menekşelerime bağlanacak yer yapmış oldum. Çiçeklerime yani. Bakın şöyle iplerimi arkadan çektiriyorum hanımlar. Tığ yardımıyla iki ucuyla yeşillerin arasından bağlamış oluyorum. Hemen şimdi bir tane şöyle yapalım. Mesela şu kenardan geçirelim. Kameradan da çok yanaşamıyorum. Ya şöyle geçiremedim. Geçirip iki ucuyla arkasına bağlayacağız. Yerleri yok. İstediğimiz yerlere göre buradaki morlar gibi şöyle dağıtarak arkalarından bir tanesini de ortaya koyarak bağlayıp hemen geliyorum. Ben çiçeklerimi de bağladım. Hemen arkasında göstereyim. Şöyle iplerimi kesmeye de gerek yok. Zaten arkada kalmış olacaklar. Bakın çiçeklerimizi bağladıktan sonra da biraz böyle yukarıya doğru kalkık oluyor çiçekler. Çok güzel oluyor. Hemen şöyle çiçek sayısını ben beş yaptım. Sizler daha çok veya daha az da yapabilirsiniz. Hemen şöyle kağıdımı yaptım. Şuraya tutturmak istiyorum. Bakın şöyle. İpimi de kesmedim. Yeşil ipimi. Bakın şöyle oldu. Dediğim gibi silikonla şu yapraklarımın alt kısımlarına birer sıkıp saksıya yapıştıracağım. Ya yapıştırmadan da olabilir. Orta kısmını sıkıp yapıştırabilir. Çiçeklerin aralarına da sıkıp yapıştırabilirsiniz silikonla ki yapıştırmaya da gerek yok. Gayet güzel duruyor zaten. Evet, çok güzel oldu hanımlar. Ee, aralarına mesela taş da koysanız güzel gözükür. Taş da konulabilir. Şu an benim elimde taş yok ama koyabilirim de. Bakın çok güzel oldu. Benim favorim e, bu açıklı koyulu yapraklar oldu. Çok beğendim. İşte ikisi de hazır. İkisi de görün istedim. Hangisini beğenirseniz onu çalışırsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Gerçekten de çok güzel oldu. Sizin favoriniz hangisi ise yorumlara yazarsanız ben de öğrenmiş olurum hangisi daha çok beğenildiğini. Evet, videomun burada sonuna geldim. Solmayan çiçeklerimle birlikte videomun burada sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.